Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pet takas ediyoruz ama arkadaşımla başlayalım. Sana bir hediyem var dedi. Festival kelebeği. Arkadaşlar hediye dedi, o yüzden köpek balığı koyuyorum. Onayladı, onaylıyorum. Arkadaşlar verdi. Benim de ona bir hediye vermem lazım. Sana, sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Atalım bakalım. Ee, efsanevi ben koysam mı? Efsanevi koymayayım ya. Yok, koymayacağım. Horus Şahin koyacağım. Hediye. Tavus kuşu şafağı. Dur. İşte ben tavus kuşu şafağını şey yapmıyorum ama e, efsanevi olarak şunu koyacağım. Bu sadık dosta zaten sahip değilim ama yani ne bileyim öylesine diyorum. Yine atalım takasımızı arkadaşlar. Gidiyor. Meğer herhalde şey zannetti ya. Ha, Alya Ga- Gamer'i de aldı. Onunla da takas atalım. Alya Gamer'i. Atalım. Video oyunu diyeyim, dur. Video oyunu dedim. Sadık dost takas etmek istiyor musun nerede? Video oyunu sadık dost takas etmek istiyor musun? Yani öyle anlıyorlar anca. Ha, tamam. Şimdi hmm, ben ornitorenk koyacağım. Bu sadık <laughs> herkes de bunu koyuyor. Ben bunu çok istemiyorum yani. İstemiyorum değil de sevmiyorum yani. Efsanevi evet ama sevmiyorum. Yine diyeyim. <laughs> Onun varmış arkadaşlar. Tavuk koyayım. Tavuk gıdı gıdı gıtlak. <laughs> Huysuz kedi. Huysuz kediye koy. Ay ben huysuz kediyle vermiştim. Arkadaşlar siz isme takılmayın, ben öylesine yazdım. Evet arkadaşlar, bir tane huysuz kedimiz oldu. Alya Gamer'le bir kez daha takas atalım. O da gitti arkadaşlar. Nedense gidiyorlar ya. Ee, ben de şey yemek yedireyim. Star'a atalım bakalım, Star'a. Neyse arkadaşlar, bir daha atalım. Gam, Alya Gamer'e. Hadi at. Kabul eder misin? Deliriyorum bak, deliriyorum. Arkadaşlar ben hemen başka yere gidip geliyorum. Pıs, pıs. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ben kiraya atalım. Hemen.
Herkes oyundan çıktı. Neyse. Hiç önemli değil. Ee, İren İreniti'ye atalım. Ales. Neyse bu kabul etti. Şimdi Ales'i şey yapamam. Aludoğan koydum. Kirpi koydum. Sadık dostu zaten sahibim. Al bunu da ben sahibim yani. Diyeyim ona. Ya bu bazıları da şey yapıyor ya. Yani ne diyeyim? Böyle çok da e, herkes de istenecek bir şey yok. Yani yok dediğim. Şöyle. Nasıl, nasıl diyeyim size? Ha şöyle yapıyorlar. Mesela diyelim e, Sultan Papağanı koydular diyelim ama. Diyorlar ki yani çok Sultan Papağanı'na çok özel bir şey almayı düşünüyorlar. Ama alamazlar çünkü bizim de özel bir şeylerimiz var ve yani onlar bizim özel şeylerimize nasıl bir e, çok da kötü değil de kötü demek istemiyorum tabi. Satılan bir şey verir yani. Bizim de özel şeylerimiz var. Mesela diyelim benim punk tek boynuzumu ben veremem. Çünkü parayla satılıyor, bize çok özel yani. Bazıları full punk tek boynuzu da isteyebiliyor. O yüzden yani. Ee, Sadık dost takas etmek istiyor musun diyor. Zaten amacımız bu arkadaşlar. O yüzden atıyorum. Aa, o attı zaten. Şimdi ne koyacak ona göre bakalım. İnşallah sonra reddetmez. Arkadaşlar punk tek boynuzun yanında görüyor ama punk tek boynuzu koyuyor. Neyse. Buzul tavus kuşu. Bu üstüne binilen benimki değil ama var. Ve bu arkadaşlar meğersem akşamları ay, akşamları hem parlıyormuş. Ama değeri de meğersem çok düşük ya. Ya altmış elmas değil de yüzde elli elmas olması gerek. Akşamları parlıyor ya. O yüzden. Gün ışığı ayıcı. Buna köpek kitliği koyarım. Ama vermez ya. Hayır diyor. Paylaşım gelecek diyor. Ee, çok Üzgü, üzgünüm, bende, bende yok. Onda varmış galiba arkadaşlar. Bunu koyalım. He, ben bunu da dün aldım ya. Ama ne koyar onu bilmiyorum. Ya bunları çok şey yapmıyorlar. Buruce arkadaşlar. Buruce'ye ne koyabilirim? Bahar tavşanı. Ha, onda varmış arkadaşlar. Bahar tavşanı koydum. Pompon arkası hep var yani, var olan bir şey. İki ayaklı kızıl panda üstüne binen. Bakalım koydum ne koyacak buna. İki ayaklı kapibara varmış ama kızıl panda değil. Kar topu koydum. Arkadaşlar onda da hep olan bir şey ama yani o kadar da benzemiyor olan bir şey. Kesin bu da vardır ha. Ama kabul edecek gibi duruyor. Yapmak istiyor musun? Hayır. Hayır. Başka. Başka. Şöyle başka diyorum. Aslında başka bir dünya demiyorum. Hayır. Arkadaşlar yani kapibaraya ben bunu veremem çünkü bir de satılmıyor. Yani kartopu. Takasın süresi doldu arkadaşlar. Bir daha atalım. Birinin de paylaşımcı ayıcığı var arkadaşlar. Herkes onun yanına toplandı. Bakalım atalım ne yapacak. Arkadaşlar amacımız en güzel bir pet almak. Tabii o kadar da değerli demiyorum. Ama yani son bir kez Lara'yla yapalım ya. Lara da artık kabul etmiyor. Alya Gamer nerede? Ha, Alya Gamer'e atalım. O da kabul etmezse yani yuh. Yani. Lütfen beni takip edin. Sadık dost isteği atıyorum Lara. Tavuk koyacağım. Gerçi tavuğu o vermişti de. Hmm, Z Panter koyalım. Buna vermez bence. Z Panter'le Hermes satılmıyor nedense. Hermes güncellemesinde satılıyordu. Şimdi satılmıyor. Yeni bir güncelleme geldi ya arkadaşlar. O yüzden satılmıyor. Yeni gelen diyor. Yeni gelen. Hmm. İki ayaklı punk tek boynuz mu diyor. Ne diyor anlamadım. İki ayaklı kapibara. Bunu koydum. Yeni gelen demek istiyor ama hangi yeni gelen? Bin bin. Şu iki ayaklı kızıl panda diyor herhalde.
Yani iki ayaklı tek boynuz. Ama arkadaşlar buna veriyor. Versem mi vermesem mi? Ee, bunu düşüneceğim yazdım. Bunu düşüneceğim. Bunu düşüneceğim diyorum. Kız üzülüyor ya. Yani koysam mı koymasam mı? Herhangi bir kart seç diyeceğim. Herhangi. Herhangi bir kart seç. Çünkü bundan daha ileri de var bende. Kurabiye tek boynuz. Z panter. Hmm, sonra bir de buzul tavus kuşu. Bir de şey koyayım ya ben. Şimdi çok şey oldum. Wolf kaplanı. Arkadaşlar değiştiriyor. Buna ne koymak istersin diye herhalde. Wolf kaplanına vermez ya bunu. Yok vermez bunu. Başka başka. Z panter. Başka diyor herkes. Doğru herkes e, Hermes'e şey diyor ya. Hermes'e çok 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 özel bir şey almayı düşünüyorlar. Ama alamazlar çünkü yani bizim de değerli şeylerimiz var. Kızıl panda bu da satılmıyor. Bunu ama veririm. Yeni gelen diyor. Artık üzülüm diyeceğim, verem, veremem çünkü takasın süresi doldu. Ne ara on dakika oldu ya. Arkadaşlar yani reddetti. Ee, neyi atsak? Şu denize atalım ya. Bir daha atalım. Reddediyorlar. Niye acaba ya? Heh, kabul etti. Sonunda biri kabul etti. Z Panter. Lollipop'um. Buna veremem ya. Buna veremem ama buna verebilirim. Aa, kabul etti. Verir mi? Bence verir. Aa, verdi. Aa, verdi. Son buna da atalım arkadaşlar. Azra Aslan. Ne diyor? Azra Aslan herhalde. Ee, her şeyden ne diyor? Arkadaşlar kabul midilli diyor ama takası kabul etmiyor. Şimdi e, son bunu atalım ya. Yani reddettiler. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Hepinizi saygılarımla sunuyorum.